Selamlar efendim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yayın özetiyle beraber karşınızdayım. beş nokta altı yamasına gelecek olan bannerlara, içeriklere birazcık değiniyor olacağız. Öncelikle üç adet sınırlı süreli kodumuz var. Ekranda da görüyorsunuz, sabit yorumda da bu kodlar bulunuyor. Bunları hemen kullanın, ihmal etmeyin çünkü kullanım süreleri oldukça kısa. Şimdi geçelim konumuza. Bizim bannerlarımız birazcık fazla, birazcık sürpriz yapmak istemişler ama çok yanlış yamada bu sürpriz yapmışlar. Neden diyeceksiniz. Birinci kısımda Escoffier yeni beş yıldızlı buz karakterimiz var. Birazdan yeteneklerine değineceğiz. Aynı zamanda yanında Navia var. dört yıldızlı yeni karakterimiz Ifa da bu banner'da yer alacak. İkinci fazda ise Kinich ile Raiden bulunuyor. Aynı zamanda Inazuma nostaljik dileğe geliyor. Ayato, Ayaka, Itto, Yae Miko, Chiori, Kokomi, Kazuha ve Yoimiya. Yani bannerlar aslında şu açıdan çok iyi. Hani şimdi buradaki nostaljik dileği atarsanız kaybedeceğiniz karakter bir standart karakter olmayacağı için, yine sınırlı süreli bir karakter olacağı için yüzde yüz bir şekilde çok iyi. Ama Yama'nın wish ödülleri aşırı az. Hani böyle özel bir sürpriz yapıp işte biz bu Yama'da birazcık daha wish verelim falan demedikleri müddetçe Yama'nın ödülleri, içerikleri çok çok az bulunuyor. Maalesef yeni bir bölge yok. Ama hangisini almalı videosu yapacak mıyım? Evet, buna ben bir hangisini almalı videosunu özel olarak çekerim. Karakterlerden kısa kısa bahsedip neyin hangi durumda mantıklı olduğunu söylerim. Ama zaten her zaman dediğim gibi beğendiğiniz bir karakter varsa ona yönelin. Şimdi geçelim o zaman yeni karakterlerimize, özelliklerine. Almaya değer olup olmadığından birazcık bahsedelim. Escoffier, mızrak kullanıcısı beş yıldızlı buz karakterimiz. Takımında ne kadar fazla su ve buz karakteri varsa bu karakterlerin sayısına göre rakiplerin buz ve su direncini kırabiliyor. Şimdi buradaki sayı ne kadar yüksek olursa o kadar fazla direnç kırma potansiyeli olduğu için Chevreus'un buz versiyonu olmuş. Buz ve su kıran versiyonu olmuş. Bu da şu anlama geliyor. İşte Neuvillette olur, Furina olur, Ayaka olur, Shenhe'li bir takımda olur, Wriothesley takımı olur. Bu tarz buz ve su karakterlerin yanında harika bir seçenek olacak. O takımlarda rüzgar karakteri veya Xilonen gibi karakter kullanmanız gerekmeyecek. Onun önüne geçecek. Hem yeteneğiyle beraber alan dışından yüksek hasar verebilme potansiyeline sahip olacak. Hem de ultisiyle anlık hasar çıkartıp sizi iyileştirebilecek bir karakter. Bu yüzden bu karakteri eğer ki su ve buz karakterlerini çok fazla seviyorsanız es geçmeyin derim ben. Ayrıca karakterin yeteneğini basılı tuttuktan sonra servis tabağını ortaya koyup dört farklı çeşitli yemek üretebiliyorsunuz. Bunlarla ekstradan kendinizi güçlendirmeyi ücretsiz bir şekilde elde edebiliyorsunuz, herhangi bir yemek malzemesi koymadan. Geçtik Ifa'ya. Kendisi dört yıldızlı büyücü ama elinde silah taşıyan, silahla vuruşlar yapan bir karakter, rüzgar karakteri. Karakter ultisiyle beraber rakipleri ufak bir menzilde bir araya onları toplayabiliyor tek seferlik ve uygulamış olduğunuz elemente göre ekstra bir patlama hasarı yapabiliyor. Yeteneğiyle beraber havaya doğru süzülüyor, etrafta gezinebiliyorsunuz. Aynı zamanda yeteneğiyle beraber rakiplere saldırı yaparken tabancanızla ateş edebiliyorsunuz. Hatta buradaki tüm vuruşlarınız alan saldırısı olarak geçiyor. Rakiplerin üzerinde ekstradan element uygularsanız da daha yüksek hasar verebiliyorsunuz. Ifa'nın olayı elektrik yüklü reaksiyonlarını güçlendirmek. Bu reaksiyon hasarını ön plana çıkardığı için işte Fischl, Xingqiu, Yelan, Beidou, Yae Miko gibi karakterlerle beraber oynanılıp ön plana çıkan bir karakter. Hani Ifa'yı alanda tutup diğer karakterlerle alan dışından reaksiyon uygulayıp onlarla yüksek hasar çıkarmayı oynuyorsunuz.
Ancak buradaki değerleri çok yüksek değilse, Ifa'nın yüzdelikleri iyi değilse, sağlamış olduğu bonusları iyi değilse Sucrose'un yine gerisinde kalabilir. Eğer ki karakterin potansiyelini burada iyi değerlendirebilirlerse hoş olur. Öteki türlü zaten halihazırda Sucrose kasmış olanlar Ifa'ya pek yer vermek istemeyebilir. Sonuçta Sucrose'da da full element ustalığı kasıp yine elektrik yüklü reaksiyonu oynayabiliyorsunuz. Bir de elektrik yüklü reaksiyon maalesef ki ön planda olan bir reaksiyon olmadığı için Ifa'nın harbiden iyi değerlere sahip olması lazım. Geldikten sonra deneriz zaten kasmaya değer mi değmez mi şeklinde diye. Yeni yamamızdan güzel hikayeleri var. Bir Fontaine'i işleyeceğiz. Ana etkinliğimizde Fontaine'de geçecek. Bir yer işleteceğiz. İşletmeden işte bir yandan köken taşı kazanırken bir yandan da hikayeyi ilerleteceğiz. Bir öteki hikaye kısmı ise Albedo bir katil olaraktan yargılanıyor. Varka Venti'ye ulaşıyor. Mondstadt işgal altında, olayları dizginlemeye çalışıyoruz, çözmeye çalışıyoruz derken Elis olayı müdahale ediyor. Bu yüzden asıl bu hükümdar kısmına bağlı olan hikaye daha eğlenceli olacak gibi gözüküyor. Hikaye açısından güzel bir yama diyebiliriz. Etkinlikler olaraktan hani böyle yeni bir co-op etkinliğimiz var. Altınları topla, altında en kötü durumda kalmışsınız. İşte ejdere dönüş, ejderle beraber mücadele etmeye çalış, rakipleri yen şeklinde. Yine bir kapışma etkinliğimiz bulunmakta. Güçlendirmeleri al, belirli reaksiyonlara göre takımındayız. Aynı zamanda Clash of Clans'ı oynayabildiğimiz çok basit bir şekilde yapılmış olan bir farklı etkinlik bulunmakta. L hattı da yine geri gelecek. Ödül açısından yine çok fazla geride kalmış olan bir yama maalesef ki. O yüzden nostaljik dilek gelmiş olan en kötü zamanda gelmiş olabilir. Her ne kadar güzel bir nostaljik dilek olsa da. O yüzden hepinize şans dilemek dışında başka yapılacak pek bir şey yok gibi gözüküyor şu anda. Yeni bir dünya boss'u, ayrıca yeni bir adet de haftalık boss'umuz var. Sadece bu şekilde iki adet de güncelleme yapmış olalım. Başka bir de içerik maalesef ki şu anda yok. otuz Nisan'da ekstradan bir hikaye güncellemesi olabilirmiş. Bizim bu Nod-Krai'yi görmüş olduğumuz bir kısım vardı. Hatta Fatui paylaşımı yaptı Genshin. Farklı Fatui karakterleri geliyor. Yolda gibi gözüküyor şu anda. Şu şekilde işte normal kapışmış olduğumuz Fatui karakterleri dışında biraz daha aynı elementleri kullanıp farklı tiplerde Fatui karakterleri göreceğiz gibi düşün, gözüküyor. Dahliye duyuruldu. Yeni su karakteri olarak gölgelendirilmiş bir karakterdi kendisi. Artık onunla da karşılaşabileceğiz. Şimdilik paylaşımlar bunlar ama Nod-Krai hakkında birkaç daha paylaşım ilerleyen zamanlarda belki yapabilirler. Göreceğiz. Daha çok Nod-Krai oynayacak gibi duruyorlar şu anlık. O zaman hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz yamayı nasıl buldunuz? Yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenip kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.